Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlere asma yapraklarını en kolay şekilde nasıl saklayabileceğimize dair bir video çekeceğiz. Biz şöyle hazırladık. Yani bu yaprak saklama ile ilgili size tüyolar vereceğiz videonun içerisinde. Bize kullandığımız şu markası sanki çok belli olmayan bir şişe. Neyse aynı şey diyorum. Tamam. Buyurun izleyelim.
İşe ilk olarak malzemelerimizi saymakla başlayayım ben. Bir adet pet şişemiz var ama bunun kuru olması gerekiyor. Ben birkaç gün önceden bunu içini yıkadım ve ters çevirip suyunun süzülmesini sağladım. Kuru olması gerekiyor. Onun dışında yaprakları dibe doğru ittirmemiz için, boşluk kalmaması için bir oklava yardımına ihtiyacımız var. Başka bir malzemeniz varsa o da olabilir. Eğer pet şişeniz yoksa konserve yaptığımız kavanozlar da olur. Bunun da yıkanıp temizlenmesi gerekiyor ama kapağının temiz, ilk kullanılmış, yani daha önceden kullanılmamış olması gerekiyor. Asma yapraklarımızı az önce topladım ben taze olarak. İşe ilk olarak asma yapraklarının saplarını kopararak başlıyoruz. Şöyle bıçağa falan gerek yok, makasa ya da şu şekilde tırnağımızla bastırıp çıt diye ses zaten çıkıyor, hemen kopabiliyor. 4-5 tane fazla oluyor üst üste. Şöyle 3 tane katladım ben. Şöyle göstereyim. 3 tane katladım. Bunu da katladım. Şöyle şu şekil şişeden rahat girebilmesi için şöyle kıvırıyorum. Rulo yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şişenin içinden atıyorum içine. Birazdan oklava yardımıyla bastıracağım onları. Şöyle yine 3 tane katlıyorum. Rulo yapıyorum. Şöyle. Şöyle oklavayla ittiriyorum. Çok bastırmamaya dikkat edin çünkü yapraklar taze olduğu için yırtılıyor hemen. Şöyle dik tutayım hatta. Ben yaprakları çok büyük toplamıyorum. Çok büyük olmasını sevmiyorum. O yüzden orta boy tercihimdir. Ama pazarda satılanları alınca tabii onlar bayağı büyük oluyor. Onu da seçme şansımız olmuyor. Şu şekil. Birkaç kez arda arda atıyoruz. Sonra bastırıyoruz. Bu kadar basit. Arkadaşlar bu arada daha önce çektiğim bir video var. Yaprak sarması nasıl yapılır? Ona ulaşmak istiyorsanız sağ üst tarafa ekliyorum linkini. Oradan bakabilirsiniz. Umarım yardımcı olurum.
Çok basit bir işlem. Başka hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Sadece bunu taze topladığımızda saplarını koparıp şişeye basıyoruz. Bir öneri daha vereyim arkadaşlar sizlere. Bu yaprakları bastığınız zaman kapağı olur ya da herhangi bir tarafına etiket yardımı olur. Bir küçük kağıda yazabilirsiniz, bantlayabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Hangi yıl topladıysanız, mesela ben bu sene yaptıklarımı 2020 diye yazıyorum etiket olarak. Çünkü geçen seneden de yapraklarım var. Hala bitiremediğim. O yüzden bir sene yaparken bir sene önceki yaprakları kullanmak daha iyi olur. Size de bir kolaylık olmuş olur. Çünkü hangisinin eski hangisinin yeni olduğunu fark edemiyorsunuz. Şöyle oklava yardımıyla bastırıyorum. Hızlı değil arkadaşlar, yırtılıyor. Gördüğünüz gibi yapraklar çok taze çünkü. Sap kısımları koparmak bana zor geliyor. Sapıyla koysak olur mu diyorsanız olabilir ama sap kısımları birbirine değdiği zaman yani diğerinde delmiş oluyor. Bunu tavsiye etmem. Taze olduğu için delinme olasılığı çok yüksek. O yüzden sap kısımlarını koparmakta fayda var. Ve daha sonra zaten saracağınız zaman daha da zor oluyor sapları koparmak. Zor oluyordan kastım zaman kaybı gibi düşünün yani. Aralara çok küçükler de kaçmış. Ama onları da alıyorum tabii ki. En azından sararken yırtılan falan varsa ek yapıp onları da kullanmış oluruz. Bu yaprakları arkadaşlar 2 seneye kadar kullanabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor, küflenmiyor, bozulmuyor. Ama sadece karanlık ortamda olması gerekiyor. Güneş görmemesi gerekiyor. Zaman geçtikçe zaten bu birazdan dolacak ama zaman geçtikçe onlar boşluklar dolacak. Dibe çökecek zaten. Çok olduğuna bakmayın. Azalıyor daha sonra. Küçük şişelere basmak benim için kolay oluyor. Çünkü biz 2 kişiyiz. Büyük şişelere basınca çok sarma oluyor ve çok yoruluyor insan. Bu 2 kişi, 3 kişi için çok ideal bence. O yüzden küçük şişeleri tercih ediyorum. Ya da yarım kiloluk cam kavanozları tercih ediyorum. Bu asma yapraklarını bir sene sonraya saklamak için birçok yöntem var ama en kolayı bence bu. Bazısı tuzlu suda haşlıyor, koyuyor. Bazısı buzluğa falan koyuyor. Onun çözülmesini beklemek zor bence. En basiti bu. Şişeyi kesip alıyorsunuz. Yaprakları 5 dakika haşlanmış suda bekletiyorsunuz. Bu kadar. Denemeyenler bir de böyle denesin bence.
Evet arkadaşlar, şişemiz doldu, yapraklarımız bitti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sadece kapağını kapatıp karanlık bir ortama alıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bize destek olmak istiyorsanız videolarımızı izlemeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. Ve abone olun tabii ki de. Çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.